Merhaba, bugün orijinal supangle nasıl yapılır onun tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir tane yumurta sarısı, toz şeker, un, kakao, sütümü ilave ediyorum ve çırpıyorum. Topak olmaması için çok güzel bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Ve tenceremi ocağa alıyorum. Fokurdayana kadar muhallebimi pişiriyorum. Arkadaşlar muhallebimi pişirdim. Ocağımı kapatıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket şekerli vanilya, çikolata. Ben kırk gram çikolata kullandım. İsteyen seksen gram kullanabilir. Tamamen isteğe kalmış bir şey. Şeker, pardon, şekerli vanilin, çikolata, tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Ve yarım çay bardağı soğuk su, buzdolabında soğuttuğum suyu ilave ediyorum. Ve mikserle üç dört dakika çırpıyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Bebe bisküvilerimi aldım ve pişirdiğim muhallebiden şöyle kaselere alıyorum. Yarısına gelecek kadar. Kaselerin zeminine bebe bisküvi ilave ettim. Supangleden ikişer kepçe ilave ettim ve tekrar orta kısmına bebe bisküvi ilave ediyorum ve tekrar muhallebimden alıyorum. Oda ısısında yarım saat bekletiyoruz ve daha sonra bir saat kadar buzdolabında bekletiyoruz. Düzeni istediğimiz gibi süsleyebiliriz. Tercihe kalmış bir şey.
Arkadaşlar tatlımı bir saat buzdolabında dinlendirdim. Size şu şekilde göstereyim. Deneyeceklere kolay gelsin. Üzerine beyaz çikolata serptim. İsteğe bağlı tamamen.